Selamlar herkese, ben Emre. Yeni kanala hoş geldiniz. Çok ciddi bir giriş oldu bence Metin2 için. Sıfırdan Metin2 başlıyorum ama her neyse. Şimdi hesabı oluşturduk, hiçbir şey yapmadım. Bunun harici şu üstte 4 tane, ne 4'ü? 5 tane bonusumuz varmış. Bunları daha önce oynadığım oyundan ya bir süre oynamıştım böyle. Çünkü çok bilmiyordum Metin2'yi. Sonra birkaç bir şey aldım, denedim falan, çok olmadı. Çok da sarmadı beni tek başıma oynamak. Her neyse, olduğu kadar artık. Hesabı kurduk, ufaktan yol alma vakti. Şuraya bir tıklayıp falan filan, bunları hiç önemsemedim. Burayı kapattım. Görevler falan olacaktı. Ben yine birkaç bir şey öğrendim. Şuraya geldiğimde genel görevleri falan görebiliyorum. Kahraman için silahlar falan. Bu bize silah veriyor. Tamam tamam. Bir dakika, bu alışkanlık olmuş. Şuradan giyecektik bunu. Şunu atabiliyor muyum? <laughs> İyi, şöyle bir sağa sola koşuşturalım bakalım. Şurada birileri bir şeyler ata ata gitmiş. Arkadaşlar yardımsız falan dedim de. Şunlar değerli galiba. Şunu alayım. Oo bir tane daha. Oo bir tane daha. Oo bir tane daha. Arkadaşlar bu arada şey diyebilirsiniz yani. Bunları acaba yarı sen yeni hesabını attın, şimdi onları mı topluyorsun falan gibisinden bir yorum duyabilirim. Ama çok bir param yok zaten. Bir tane hesabım vardı 12x'te. Yani ikinci hesabı açma gibi bir lüksüm yok. O kadar param da yok. O yüzden korkmayın yani. Bunları biri atmış. Tesadüfen denk geldi, onları toplayacağız. Bunlar para ediyor muydu onu da hatırlamıyorum. Serisinden toplayacağım. Bunları izleye izleye geldik. Bu arada istemeden level atlamışım ben. Sanırım bu kadar. Gidelim şunları bir satalım. Serisinden bir paramız olsun. Tüm kumaş, metalik boya, reis. Teşekkürler reis. Afiyet olsun reis. Ver bakayım. Dur dur dur. Burada da var bir şeyler. Var bir şeyler, var bir şeyler. Bu belki değerli bir şeydir. Şu olabilir, şu olabilir. Oo, kanlı kask, tahta küpe. Oğlum bunlar biri bana mı atıyor? Ne yapıyor ben anlamadım. Şunu tak bakayım. İmge kralın eldiveni ver bakayım. Bayağı da doldurmuşuz bu arada. Şu marketi bir aç. Satacaklarım var hanım. Buraları sattık. Bak yerde de var bir yonka. Dur. Şurada bir abim vardı. Yere bir şeyler atıyordu. Şu BK herhalde büyük ihtimal. Şunu ben bir alayım. O adamın önünden onu ben bir alayım. Kazma. Oo, ne diyorsun? Bak çok iyi, çok iyi yatırım bence. Adam 8 defa kazmış bununla. Biz de dursun. Şimdi kaç paramız oldu? Şöyle bakayım, 320K yapmışız. Bir tane ayakkabı alalım. Bir tane kolye alalım. Ve bir tane de bilezik. Şimdi bunların hiç artılarıyla falan uğraşmamak lazım bence. Şimdi bize diyor ki şehir bekçisine git diyor. O sana birkaç bir şey anlatacak dedi. Şöyle bir gelelim. Yeni olduğumuzu falan söyledi. Bu kadar mıydı? Mesela şimdi bir köy gardiyanına mı yapayım? Öğrenci işleri gibi bir yerdeyiz şu an.
Şu demirci Tuna tavus mu ya? Neyse, yerde para gördüm. Bak bak bak. 110 level ayarsız reis. Selam olsun. Hadi gidelim bakalım gardiyana. Gardiyan bizi görmek istemiş. Sana diyor para kırmızı. Ya reis. Şurada be. Bak bak bak. Şurada be satıcı be. Ama 200 yank için yapılır. Bekçiye de gelmişim. 9 tane şey istiyor değil mi bu bizden? Köpek öldürelim. Evet, görev yapmak üzere buraya geldik. Ve burada yaban domuzu aç kurt mu lazım bize? Aynen, 5 tane aç kurt lazım. Üçünü buldum bile. Şimdi aç kurt görevi bitmek üzere ki bitti. Yerden de çan aldım. Bunu bitirelim. Zırhımız geldi. Bizde biraz hasar, HP falan filan. Keşke böyle şey düşseydi. 1000 HP falan direkt. Hatta 2000. Ben niye ortasını düşünüyorum ki, üstünü hayal etmedim. Reis al şunu git. Gel gel kes hadi gel. Hadi gel. Gel. Kardeşim bayılmışım ya. Ama beyler tecrübelendik. Bakın ölünce zaten ben birkaç şey gelmiş. Şimdi şunları versem keserim onu da. Acelesi yok ya. Seviye 3 görevi geldi. Aç kurt aç bak. Aç kurttan devam edeyim ben. Bana item veriyor. Şimdi serisinden bu görevleri yapacağım. Evet, yabani köpek görevi bitti. Onu hallettik. Bunun için bekçiye mi dönmem gerekiyordu benim? Aynen, bekçiye dönmem gerekiyor. 6 tane aç kurt kalmış, onu da halledelim. Aradan sıyrılsın. Hatta ne yapalım biliyor musunuz mu? Gidelim bunu bekçiye tamamladığımızı söyleyelim. Sonra aç kurt ver zaten. Bir de biyolog açıldı. Buradan basalım gidelim biyoloğa. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, bugün Tuna Tavus'la döner ekmek yemeye geldik. Döner ekmek bitince Tuna sahibini yedi. Diyeceğim, hiç okumadan aldım görevi. Ya beni buraya çağırıyorum. Beyin sası adam. Şurada bana diyorsunuz ki bekçiye git. Bekçiye giderim, satıcıya git. Selamünaleyküm dayı. Sana bir kitap geldi. Rica ederim, rica ederim, ne demek. Selamünaleyküm lan dayı. Sen şarkı söylemiyorsun. Bir item tavsiye ediyorum. Biz 5 level olmuşuz bu aralar. Gider açardık ha. Dur dur, sinematik geçiş. Olduğum yerde yürüyormuşum. Okey. Oo, bir dakika bir dakika, tahta kolye, out, bir dakika, var mı bir şey? Yok. Oo. Reis bunlar nedir ya? Bunları kim attı be? Dur bakayım. Diyor ki bize 5 tane şeftali çiçeğine ihtiyacım var ama aç alfa kurt kes diyor. Biz de aç kurt keseceğiz zaten. Onun yanında da aç alfaları da hallederiz.
Kardeşim arama camı var mı? Nasıl yok lan? Arama. Arama kemiği. Ticaret kemiği. Okey okey. Ben onu biraz şey sandım da. Şimdi neyse bir tane arama kemiği aldık. Zaten çok bir para olmadığı için bence hiç önemli değil. Yardımsız dediysek de o kadar para vermişiz kardeşim. Bunlardan da 3-5 bir şey kullanırız be. Ne olacak be? Güneş özütü bak bu işime yarar. Yanma filtresi falan gerek yok. Efsun listesi. Hmm. Pembe ejderha, yeşil ejderha, mavi ejderha. <laughs> Hızlandırıcı ver, bunu da kullanırız sonra. Selam satıcı. Üstünde benim aşırı derecede kitap var. Kitapları bir ara eritmemiz lazım gibi. Şimdi 4 tane attım buna. Bunu da çekeceğim şuraya. Burayı kapattık. Şu dayı da artık kokmasın kardeşim. Sen şunları bir al. Pislik. Bir de yağ mı istiyorsun sen? Ya, pislik yağ yine geri gel. Okey. Yakın mıydı peki ya? Diyor ki yağ götürmüyorum. Dönen parayı daha götür. Abi seni aldım. Ha, al kardeşim. Al artık kokma, yengeye de bir şey olsun. Bir sahip çık be. Şimdi ne şirin bir çocuk ağlayıp duruyor be. Kömür mü yedirdim bu çocuğa, ne yaptın? Bunun ağzı ne böyle? İnşallah gece rüyama girmez. İnşallah gece rüyama girmez. İnşallah. Kurt sanki tam önümde vardı. Okan onlara bıçak darbesini attığı için Okan'la artık baş düşmanım Okan. Bana hain. Sunu mu? Şunu bir aldım. Var mı bir şey? Yok. Rüzgar dayanıklılığı çıkmış. Şunu da verme. Yok. Boş. Bak buraya efsunlu bir şeyler düşürmeni istiyorum. AFK'dasın zaten. Gelir toplarım ben onları. Ki kardeşler bunun işinler yani. Şimdi sen çalışacağım, ben seni sırtından yiyeceğim, tamam. Ha, bak sana yardım da ettim. Abilik görevimizi yaptık. Önce baş düşmanımızı sonra kardeş dedik. Bakalım iyi bir şeyler düşürürse hızlarız ondan. Umarım bu işi o yapmaz. <laughs> Bundan bir şey düşmüş mü düşmemiş. Attım yere. Halloldu gibi. Aynen burayı bitirdim. Bu bana bir şey verecekti. Ne verecekti? Kalkan veriyordu. Kalkanı aldık. Şimdi 5 görevi geldi. Şu alttakini seçince zırh falan veriyordu. Şimdi rastgele eşya verecekmiş. Diyor ki bana 10 tane aç mavi kurt öldür. Bu arada şeftaliyi bitirdik. Bunu hemen götürüp vereceğim. Hiç bekletmeyelim.
Bu arada kanalın ilk videosu olduğu için yani ben abuk subuk çok fazla saçmalamış olabilirim. Belki 10 falan izlenir bugün. O yüzden şey yapmayın yani beni o üzüntü beni. O yüzden arkadaşlar çok şey yapmayın. Ne yapmayın? Kötü yorum yapmayın. Hak ettiğimi biliyorum da. Biraz şey yapın. Acıyın hani. Çok da anlatmayacak düzeyde yorumları kabul ederim. <laughs> Bakalım kanalın ilk videosu kaç dakika oldu?